Tamam.
Şimdi bundan başka, bilemiyorum kameraya yansıyor mu ama diyelim ki daha cesur bir beyefendi için şöyle çok basit ipekli olan dokularda, şimdi eskiden nasıl katlanırdı dedin ya, daha çok şöyle tersten tutup bu yapılırdı.
Hı. Görüyor, evet. Hı. Şöyle tutup değil mi?
Çoklukla şu yapılırdı. Da basit.
Hı.
Şimdi moda çekimlerinde, kataloglarda daha çok şuradaki detaylar da gösteriliyor.
Evet.
Yani bunu böyle tutup
Hı hı.
etiketi falan gözükmeyecek şekilde kendi etiketini zaten keser beyler.
Gözükmeyecek şekilde.
Şöyle içeri sokup sanki bir alev gibi dışarıya.
Hı, şöyle bir normal hani evdeki peçeteleri tutup da peçeteliğe koyduğumuz gibi aslında.
Evet evet. Aynen şuradan içeri sokup şuradaki bu detaylar, alevler gözükecek şekilde de kullanım çok sık göze çarpıyor.
Hı. Hı. Hı, bak daha şık oldu Suna böyle. Kendini gösterdi.
Biraz daha iddialı, kendini gösteriyor.
Şimdi ben mesela şunda takılıyorum.
Evet.
Diyelim ki e, böyle bir kravatımız var. E, hafif küçük minik desenli, ince çizgili bir gömleğimiz var.
Hı hı.
Şimdi ona bir de desenli, şal desenli olur mu mendil?
Şimdi desenleri birleştirirken desenlerin birbirini tekrar etmemesi, boyutlarının ve şekillerinin birbirini tekrar etmemesi emniyetli bir yoldur.
Hı. Hı.
Üç deseni birlikte kullanmak da tıpkı o üç rengi bir arada kullanmak kadar cesur bir harekettir.
Hı. Evet.
Biraz daha yaratıcı, biraz daha kendini ifade etmeyi tercih eden kişiler renkli giyinir, mendillerini renkli seçer.
Hı.
Yani bu renkler ve desenler kendimizi en çok ifade ettiğimiz yerler aslında.
Hı.
E, olur mu? Hatta şunu çıkaralım.
Hı hı.
Şöyle harekette olabilir. Yine böyle şal desenli bu ceketin içerisine bunu da kullanabilir.
İkisi de evet aslında desenli. Ben bunu daha çok beğendim. Aa ne kadar hoş oldu. Görüyor musunuz Derya?
Veya
Bak bu kravat ve işte bak ne güzel oldu.
birbiriyle birebir uyumlu olmak zorunda değil artık kravat.
Hmm.
Hatta buradaki kravat Mercedes.
Sen e, desenli, üç desenli de bir arada olabilir ama hepsi birbirinden ayrı olacak demiştin.
Ayrı mesela buradaki ince çizgiler, buradaki nokta, buradaki de şal deseni.
Hmm. Evet.
Üçü birbirinin aynı olabilir de hani bir ileri seviyeye gidersek bu da çizgi, bu da çizgi, bunda da çizgi olabilir. O zaman da orantıları aynı olmayacak.
Hmm. Anladım.
Yani biri mini mini çizgili olacak, biri daha kalın çizgili olacak, birisi daha aralıklı olacak gibi ama üçü birbirinden.
Bu da yapılabilir ama şu, şu en fazla <laughs> cesaret gösterebileceğime benim kendi mantığımda.
Veya mesela bu gömleği buradan kaldırıp aynı lacivert blazer ceketle, örneğin jeanle, yeşil bu sene madem çok moda, beylerde de işte böyle bir yeşilli mavili bir gömlek seçtiğimizde içine koyalım şöyle.
Pekala. Tamam. Tamam. Ya yeşil, her ton yeşil var. Evet.
Yine bunda da tabii ki beyaz mendil de olabilir.
Beyaz kurtarıcı, ben onu anladım.
Kurtarıcı.
Evet.
Örneğin böyle minik minik puantiyeli bir gömlek olabilir, yaka mendili olabilir.
Hmm.
Böyle yine Bildiğimiz daha emniyetli olanı tercih edip şöyle kullanabiliriz.
Orada minik puantiyeli mavi tonu benzeşiyor.
Evet, içindeki maviyi yakaladık.
Yeşille maviyi birlikte yakaladık. Gayet güzel oldu o da.
Yani gömleğin içinden biri yakalayıp onu öne çıkarabilir yaka mendilinde.
Hı hı, hı.
Ee, tamamen kontrast bir renk kullanabiliriz. Ama burada hep bu kompozisyonlarda hep yaka mendili ön planda farkındaysan.
Evet, evet.
İmzayı atan vuruş noktası onlarda. Veya şöyle bir
Ne güzel bir mavi tonu o.
mavi, dümdüz, sade.
Aslında bu yaka mendili meselesi de olabildiğince özgür olunuyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Değil mi?
Erkeklerin de çünkü kendini ifade edeceği aksesuarlar var.
Evet, doğru.
Ee, biz, bizim kadar çok çeşitli değil onların aksesuarları.
Gerçi artık erkekler de kadınlarla yarışacak duruma geldi bana kalsa.
Ben çok renkli görüyorum artık.
Evet.
Eskiden çok şikayet ederdik renkli.
Fazla renkli e, kullanılıyor artık. Erkekler de alıştı bence.
Şimdi tabii hani değerlendirmeyi yaparken yani bizim konumuz moda.
Evet.
Ee, ben baktığımda işte İstanbul'da, Nişantaşı'nda, e, Bağdat Caddesi'nde çok renkli kişiler görüyorum. Bunu değerlendir.
Kırmızı pantolon neredeyse bütün erkekler giyiyor artık.
Kırmızı pantolon, yeşil pantolon çok sık görüyorum ama bundan iki üç yıl önce bir e, oyuncu, sanatçı giydiğinde aa, büyük
Evet. Kıvanç Tatlıtuğ olmaya gerek yok yani kırmızı giymek için.
cesaretken, evet artık çok daha e, gündelik hayatın bir parçası oldu.
Bravo.
Şimdi mesela şöyle bir mendilde ya peki klasik katlamayalım şöyle ne yapalım diyen bir bey için şöyle bir minik e, katlama gösterebilirim.
Evet.
Çünkü kravat yaka mendili çok düz. O zaman bunda bir hareket yapabiliriz. Şöyle minik minik küçükken yelpaze yapardık ya.
Biraz önce benim havlu yaptığım gibi drapelendiriyoruz.
Drapelendirip aynen şöyle drapelendirip sonra bunu ortadan kırıp
<laughs> Peki. Aa, çok hoş.
buraya yerleştirip
Ortadan kırdık, o kırdığımız kısmı dışarı verdik.
şöyle. Evet, şöyle
Aman ne şık oldu. Çok.
hiç yaka mendiliyle e, kravatsız, jean pantolonla son derece şık bir aksesuar dokunuşu.
Bu, bu çok şık oldu. Üstelik kravata da hiç gerek yok. Ve bu kravat takılması gerektiğini düşündüğün yere bile aynı zamanda hani diyorlar ya hem şık hem formal bir görüntü verir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çok da güzel oldu. Çok beğendim.
Toparlayıp kıyafeti biraz daha böyle şık, özenli hale, e, zevkli hale getirebilecek bir.
Gayet güzel. Peki erkeklerin bu neon renkleri kullanırken e, özellikle spor kıyafetlerde, bilmiyorum takımlarda ne kadar mümkün çünkü.
Hı hı.
Spor kıyafetlerde o renk uyumu konusunda bilmeleri gereken ne var?
Erkeklerde de şimdi böyle beyaz tenli esmer beylerde ki Türk erkeğinin büyük bir çoğunluğu koyu renk saçlı ve buğday tenlidir.
Genelde evet.
Onları da kırmızı, mor, işte az önce gösterdiğim şu Monaco mavisi, yeşille, örneğin bu renk bir tişört ve yeşil pantolon. Ee, kırmızılarla morlar, şu morlar, sarılar rahatlıkla kullanılabilir.
Güzel.
Çünkü Türk erkeğine baktığımızda ten rengi bunları çok iyi taşır.
Hmm.
Onların e, beyaz tenli, koyu renk saçlı olan beylerin uzak durabileceği belki biraz daha böyle yosun yeşilleridir.
Evet. Daha bir ağırlaştırıyor galiba.
Ağırlaştırır, biraz karartır, biraz yorgun gösterir.
Hmm.
O yüzden bir de herkese en çok yakışan Ee, bir renk var mı diye sormuş bana bir izleyicimiz.
Evet, evet.
Herkese ama her ten rengine, konuştuk geçen hafta ya, yakışan mavidir.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Şimdi mavi e, renk çarkında da kırmızı ile karşı karşıyadır ve kırmızıyı güçlendirir. Bizim de özellikle böyle yorgun hissettiğimiz, e, tenimize böyle bir pembelik, sağlık gelmesini istediğimiz günlerde mavi tonlarını yüzümüze yakın kullanabiliriz.
Hı. Çok güzel.
Çünkü yüzümüzdeki o pembeliği, enerjiyi güçlendirir.
Mavi tonunu anlatalım.
Mavi, yeşiller, evet, yüze yakın enerjik gösterir.
Gayet güzel. Şimdi süreyi de iyi kullanalım istiyorum. Broşlarımız var. Broş e, gerçekten hem bana göre çok klasiktir hem de ben çok da bilem nerede nasıl kullanılacağını.
Evet.
Şimdi broşlarımız burada.
Hı hı, hı.
E, çok da şık broşlarımız var bu arada. Kullanasım geldi. <laughs> Peki nasıl kullanacağız?
Hemen gösteririm kullanma şeklini. Şimdi broş kullanımında zaman zaman e, çok klasik bulabiliyorlar. İşte hep yakaya iliştirmeyi sıkıcı bulabiliyor e, hanımlar.
Hmm. Tamam.
Örneğin hiç aklımıza gelmeyebilir ama basit siyah bir kumaş çantanın üzerine bir broşu iliştirdiğinizde bu gece kullanabileceğiniz abiye bir çanta haline gelebilir.
Hmm.
Ee, iyi muhafaza etmek lazım çantayı içindekilerle <laughs> birlikte, aksesuarı da.
Hmm. Evet, o, o bayağı pahalı bir şey. <laughs> Onu oradan düşürmemek kaydıyla.
Ee, illa pahalı olmak zorunda da değil broş dediğimiz.
Değil tabii canım, muhakkak.
Örneğin hani yeter ki kaliteli gözüksün, bir sanatçının elinden çıkmış olsun, e, sizin şıklığınıza değer katsın.
Evet. Hı hı.
Şöyle basit bir broş, örneğin bir çanta üzerinde, bir etek üzerinde, bir dik yaka kazağın köşesinde kullanılabilir.
Hı. Tamam. Dik yaka.
Örneğin şu belki büyük olabilir bir kazak için.
Hı.
Mesela böyle bir eteği e, gece giymek istediğinde
Hı hı. Şu da, ay şu da çok şık.
o da olabilir. Evet, şu köşesine tam.
Hı. Aynı zamanda o kolye de olabiliyor galiba.
Ucuna evet kolye de takılabiliyor.
Evet, evet.
Veya
Şurada fotoğraflarda da var yakada kullanımı.
mesela yakada kullanımı da vücut tipine göre minyon hanımlarda böyle hani bir altmış civarında diyelim Türkiye standartlarında, bunu biraz daha yukarıya kullanmak lazım.
Hı. Peki. Yukarıya. Hı.
E, omuza yakınca dikkati yukarı çeksin diye, ama daha uzun boylu, daha e, ortalamanın üzerinde hanımlar olduğunda broşun takılacağı nokta biraz daha aşağı inebilir.
Peki. Hı. Biraz daha aşağıda olabilir.
Örneğin dik yaka kazak giydiklerinde kış aylarında kazağın yakasını toparlayıp şurasına bir broş iliştirilebilir.
Hı. Çok güzel.
E, kışlık yün şapkalara köşesine kullanılabilir.
Şapkalara çok güzel olabilir. Evet. Bu o, aslında çok klasik diye düşündüğümüz broşların son derece günlük kıyafetlerde de kullanılabileceğinin işareti.
E, evet.
Çok şık broşlarımız da var. Bu arada ben Karun Bey'e de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten çok zarif ve güzel Aksesuarlar kıymetini bilmek lazım. Evet, süremizi kullandık Suna. Biz e, devam edeceğiz gelecek haftalarda da nasıl olsa.
Tabii.
E, şöyle tamamlayalım. Bu aksesuarların ve e, tüm sözünü ettiğimiz diğer unsurların seçiminde aslında biraz da kendimizi iyi hissettiğimiz parçalar değil mi?
Tabii.
Çok temel kuralları söylüyoruz.
Kendimizi iyi hissettiğimiz, kendimizi ifade edebildiğimiz. Bir de aksesuar şunu soruyorlar, hızlıca onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Dur noktası var mı hanımlar için?
Evet. Evet.
Var. Özellikle aksesuar kullanan yeni egzersiz yapan hanımlara ben şunu öneriyorum. on beş kuralını unutmasınlar. Ayakkabılarından kolyelerine, küpelerine kadar saysınlar birer puan vererek.
Hı.
Çok renkli, çok büyük, çok iddialı bir şey varsa ona iki puan vererek ve on beş limitini çok aşmasınlar, çok taktım takıştırdım duygusu diyorlarsa.
Hı. Tamam. Ya haftaya buna devam edelim. on beş kuralını biraz da göstererek yaparız.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz Suna Kabadayı.
Ben teşekkür ederim.
Bir reklama gidiyoruz. Reklamların ardından çok değerli, çok sevdiğimiz bir isim sevgili Seyyal Taner bizimle olacak. Yepyeni bir projede söz konusu. Gazino Show'dan bahsedeceğiz. Hani o eski gazinoların o eğlencesini, şaşalı günlerini de anacağız. Ve yeni bir organizasyonla ilgili de sizi haberdar edeceğiz. Reklamlardan sonra.